Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Opticast'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ayhan Başkanımız var. Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Biz deyiz hocam. Sizi sormalı.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Hocam bu projeyi şu şekilde yaptık. Hem sohbet olsun hem de aynı zamanda birkaç soru bu yeni gelecek sektöre katılacak arkadaşlarımız için de bir yandan genel bilgilendirme hem de
Aslında genel bir bilgilendirme. Güzel. Merak edilenlere cevap verelim.
optisyenler adına da hem de katkı sağlayacak şeylere yardımcı olmak amacıyla başlattığımız bir proje.
Güzel.
Şimdi ilk başta nasıl hissediyoruz?
Tebrik ederim.
Heyecanlı.
Siz hocam?
<laughs> Aslında siz nasıl hissediyorsunuz? <laughs> Sizin için ilk program ya.
<laughs>
Ben bayağı heyecanlıyım hocam.
<laughs> Heyecanlı mı? Yok ya, heyecanlı olacak bir şey yok ya. Sonuçta bildiğimiz şeyleri konuşacağız yani. Siz de aslında aynı zamanda siz de optisyen, yeni optisyenler olduğunuz için, siz de sektöre yeni giren arkadaşlar olduğunuz için aslında kendi aklınızdaki soruları soracaksınız bir taraftan da. Doğru mu?
Bir bakıma evet öyle.
Yani bir bakıma öyle hocam.
<laughs>
Dolayısıyla heyecanlanacak bir şey yok yani.
Doğru ama biz heyecanlanıyoruz.
Yani hocam.
Kamera karşısına çıkmak pek rahat değil ama <laughs> biz de bir deneme yapmış olalım.
Hadi bakalım. Devamı gelir inşallah.
Devamını kesinlikle yapmayı düşünüyoruz.
Hadi inşallah.
İlk öncelikle bu genç sektöre katılan arkadaşlarımız için odanın faaliyetleri hakkında birazcık konuşalım.
Yani odanın faaliyetleri derken gençlerle ilgili aslında bize bir kısıtlamamız yok. Daha önce sizler de katılmıştınız. Hatırlarsanız yukarıda bizim odamızın Üsküdar'da merkezi ve iki kattan oluşuyor.
Hı hı.
Üst katımız daha çok sosyal amaçlı ve toplantılarla beraber kullandığımız bir alan. İşte orada laboratuvar için kullandığımız bir alan var, bir sınıfımız var, bir terasımız var, kocaman bir toplantı salonumuz var.
Bu arada evet gerçekten güzel bir teras var. Oraya da tabii genç projeler olduğu zaman genç optisyenleri de bekleriz.
<laughs> Biliyorsunuz yani biz orada sizlerin de toplantı yapmak istediğiniz zamanlarda orayı açıyoruz. Okullardan talep olması durumunda açıyoruz. Toplanmalarını, işte beyin fırtınası yapmalarını ve bizim de ihtiyacımız olan, yani sonuçta sizler yeni giren insanlarsınız bu sektöre. Dışarıdan baktığınızda nasıl görünüyoruz? Dışarıdan baktığınızda aslında bu sektörün ihtiyaçları neler olabilir konusunda fikirler üreterek bizlere geliyorsunuz. Bizler de sizlere yol açarak o konuda ilerlemeye çalışıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Gençler her zaman kapımız açık.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Fikirler açık.
Şimdi istersen sen sorularla başla.
Hocam öncelikle okullardaki optisyenlik eğitiminin yeterli olduğunu veya işte yetersiz olduğunu düşünüyor musunuz?
Yeterli mi, yetersiz mi?
Aynen. Bunu sormak istedim hocam.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 96 tane üniversitede optisyenlik programı var.
Bu kadar gerçekten verimli eğitim verebilecek eğitmen var mı? Soru işareti. Öğrenciler gerçekten bu işi öğrenmek adına hevesli mi? Soru işareti.
Evet.
Şimdi ben de aynı zamanda biliyorsunuz optisyenlik programında ders veriyorum. Benim de öğrencilerim var. Öğrencilerin çok büyük bir kısmı maalesef bu konuda biraz sektöre girip ben bunu çok her şeyini öğrenmeliyim yaklaşımını göstermediği için eğitim konusu biraz eksik.
Ona ben de katılıyorum. Genelde zaten şöyle bir şey var. Burayı hani rahat bir şekilde geçerim mentalitesiyle gelindiği için o konuda
Evet, maalesef. Maalesef. Dolayısıyla yani çok mu iyi? Hayır değil. İşte orada bizim sektör olarak destek olmamız gerekiyor optisyenlik programı okuyan öğrencilerimize. Ama okuldan hiçbir şey, yani hiçbir şey demeyelim ama çok donanımsız geldiklerinde bu sefer sektördeki arkadaşlarımız da birazcık bariyer koyuyorlar, öyle söyleyeyim yani.
evet.
Maalesef.
Yani bence bu konuda ben en kolay şu şekilde söyleyebilirim. Öğrenciler de ya belli öğrenciler hevesli varken okul tarafından bazen yetersiz kalındığı ya da okulun tamamen yeterli olup öğrencilerin birazcık hevesinin olmadığı diyebiliriz buna.
Ya aslında şöyle bir tespitte de bulunmak lazım aslında. Yani Türkiye'de 96 tane üniversite optisyenlik programı var. Evet, yaklaşık yılda 3000-3500 tane mezun geliyor. Ama bunların çok büyük bir kısmı zaten sektöre girmiyor. Yani bu programı yazmış, girmiş, diplomamı alayım kenarda dursun. Bu şekilde olan da çok optisyen var. Yani benim bildiğim çok optisyen var. Yani şu anda sahada eleman arayıp da bulamayan müesseseler var yani. Bu kadar mezun varken, bu kadar optisyen varken bu nasıl oluyor? İşte onların yüzünden oluyor. Dolayısıyla herkes sektöre girmiyor. Mezun olanların %20'si maksimum sektöre giriyor. Diğerleri diplomayı alıp kenarda aman altın bileziğim dursun yaklaşımıyla hareket ediyor.
Sadece evet diploma almaya gelen çok öğrenci var hocam.
Evet. Maalesef.
O zaman ben ikinci soruya geçeyim.
Tabii.
Ben biraz bakayım sorulara. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Bu yakın gözlüğü tabii ki bir yaştan sonra gelen ve başlaması gereken bir şey. Ama maalesef ki yakın gözlükleri seyyar olarak bazen dışarıda satılabiliyor ve bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Bir optisyen olarak şöyle sormamız lazım aslında soruyu. Presbiyopi çağına girmiş olan <laughs> insanların yakın gözlük kullanma sorunları ile ilgili sokaktan almış oldukları gözlüklerle ilgili nasıl bir yaklaşım gösterebiliriz, değil mi?
Evet, ben ikinci oraya bir de not düşmüşüm ben. Yakın gözlüğünün bir ihtiyaç olduğunu nasıl bilincini kazandırabiliriz diye?
İnsanlara anlatabiliriz.
Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var aslında. İki taraftan bakmak lazım. İnsanların bilinçsiz olması bir.
Hı hı.
İkincisi insanların refraksiyona ulaşmakta güçlük çekmesi. Yani muayene olmak istiyor. Devlet hastanesinde muayene olacak ama refraksiyon yaptıracağı doktora ulaşamıyor. Randevu alamıyor yani.
Evet.
Bu da ikinci sorun.
Evet.
Biliyorsunuz 5193 sayılı kanuna göre optik ürünler optisyenlik müesseselerinde satılır.
Evet.
Ve yasak. Şimdi mecliste bir kanunumuz var. İnşallah önümüzdeki hafta çıkacak, geçecek. Bundan sonrasında Sağlık Bakanlığı oftalmik ürünlerin yetkisiz kişiler tarafından satılması durumunda çok büyük para cezalarını uygulayabilecek. Daha önce yönetmeliklerle yasaktı bu ama para cezasını bakanlık kendisi uygulayamıyordu. Piyasa Gözetim Denetim Kurumu, yani onlar bunu yakalayacaklar da ceza kesecekler de falan falan. Öyleydi ama şimdi öyle değil. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde düzeleceğini ümit ediyorum.
Bu tarz durumlarda tabii ki polis arkadaşlarımız da bunlara ya da zabıtalara.
Müsaade etmemesi lazım. Tabii zabıtaların da müsaade etmemesi lazım. İşte kolluk kuvvetlerinin bunu engellemesi lazım ama işte bazen siyasi yaklaşımlar, işte bazen de her yere nasıl yetişeceğiz
Evet.
Evet.
yaklaşımıyla. Dolayısıyla burada en önemli konu aslında tüketicinin bu konuda bilinçli olmasını sağlamak. Onun için de işte bizler zaman zaman paylaşımlar yapıyoruz son tüketiciye ulaşacak şekilde. İnşallah önümüzdeki yıllarda diyeyim, bu daha da iyi bir pozisyona gelecek.
İnşallah hocam bu proje zaten bu projenin de aynı zamanda bütün genel kitleye bir yandan ulaşması da tabii ki ulaşırsa insanlara bu tarzda katkılar sağlayacağını düşünüyorum ben.
İnşallah hocam.
Evet, inşallah.
Şimdi o zaman sana vereyim, sen sor.
Tamamdır. Hocam 2050 yılında veya 2050 yılından sonrasında dünyanın birçoğunu etkileyebilecek bir salgın olduğunu ve bu salgının da miyopi olduğunu dile getiriyor bazı topluluklar. Bu salgın hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani salgın sanki bir hastalıkmış gibi değerlendirmeyelim onu istersen.
Yayılma hızı olarak.
Evet, aynen öyle. Yayılma hızı doğru. Şöyle, biliyorsunuz pandemi döneminde insanlar eve kapandığında miyopinin çok fazla arttığını gördük.
Evet.
Çünkü miyopinin artmasına sebep olan şeylerden bir tanesi çocukların artık kapalı alanda büyüyor olması. Daha çok işte tablete, bilgisayara bakıyor olması. Dolayısıyla gözün içerisindeki yapısının, işte silyer kasların, zonüllerin, işte lensimizi tutan bu kaslar yeterli çalışmayı sağlayamadığı için maalesef yani daha kolay anlaşılsın diye söylüyorum, köreliyor. Yani zayıflıyor. Dolayısıyla o da miyopin ilerlemesine sebep oluyor. 2050 yılı demeyelim aslında. Bugünden itibaren artık teknolojik çağında yaşıyor olmamızdan dolayı ufacık bebeğin bile yemek yerken önüne tableti koyup Öyle yemek yedirebiliyorlar maalesef. Bu da işte o miyopinin ilerlemesine sebep olan durumlardan bir tanesi. Biz çocuklarda hani hepimiz hipermetrop doğarız aslında.
Evet.
O emetropizasyon süreci dediğimiz, yani emetropa doğru, gözün refraksiyon kusursuz haline geliş aşamasına doğru vücudun büyümesiyle beraber bu süreç tamamlanır. Orada işte çocuğun aslında yakına çok fazla bakmaması durumda bakmasıyla beraber emetroptan miyopiye doğru ilerlemesine sebep oluyoruz. Bu da çağımızın, yani 2050'den sonra şöyle bir yaklaşım var. Şu anda hali hazırdaki çerçeve üreticileri, cam üreticilerin olduğu bir global dünyada 2050 yılındaki miyopiye karşılık ihtiyacı karşılayamıyor şu andaki yapı. Daha fazla fabrika açılması lazım.
Evet.
Çerçeve ve cam konusunda daha fazla üretim olması lazım diye bir görüş var şu anda.
Hı hı.
İşte bu da bunu destekliyor.
Teşekkürler hocam.
Yani bu konuda ben en azından şöyle bir şey daha eklemek isterim. Sonuçta miyopi tabii ki bu kapalı, hay konuşamadım ama kapalı bir yaşantıda gelişen ve sürekli yakına maruz kalmamızdan kaynaklı bir yandan oluşan göz kusurlarından biri.
Doğru, eskiden çocuklar daha çok hani sokakta oynuyorlardı, dışarıda büyüyorlardı.
Dışarıdaydı.
Şimdi evde büyüyorlar, kapalı ortamda büyüyorlar, sitede büyüyorlar. Anlatabiliyor muyum? İşte bir bilgisayarın karşısında büyüyorlar yani.
Çok fazla içerideyiz.
Maalesef öyle.
Çok fazla içeride olduğumuz için de tabii ki gelişme çağında olan
Evet.
Yani çocuğun miyopi olması öngörülebiliyor.
çocuklar olsun, şeyler olsun. Tabii yani bu tarz durumlarda miyop ortaya çıkıyor.
Evet.
O zaman ben şunu sorayım. Şimdi birçok optikçide, optik mağazasında aynı çerçeve, aynı cam farklı fiyatta olabiliyor. Ki bu da hani tabii ki normal bir şey. Hani aldığı ürün fiyatı ve şeyine göre değişiklik gösterebilir tabii.
Hı-hı.
Ama bu tutum optisyenlere karşı birazcık kötü gözle bakılıyor.
Bize yalancı gözüyle bakıyorlar hocam. Yani bir tık böyle dolandırıcı gibi düşünüyorlar. Bir herhangi bir ortama girdiğimizde işte ondan alma şu kadar paraya satıyor ama adam aynısını şu kadar paraya satıyor gibi bir konuşma geçiyor.
Şimdi şöyle bakın, orada aslında yanlış bir algı var. Şimdi bizde biliyorsunuz bütün ürünlerin etiketleri var.
Evet.
Ve Ticaret Bakanlığı'nın ve koymuş olduğu kurallara göre de bu etiketler fiyat değişiklik tarihlerine kadar yazılmak zorunda.
Evet.
Ürünlerin üzerine. Şimdi biz optik bir camın, oftalmik bir camın üzerine fiyat yazamıyoruz. Neye yazıyoruz? Çerçevelere yazıyoruz. Çerçevenin hepsinde bir markaları var, değil mi?
Aynen öyle hocam.
Şimdi X markalarının geliş fiyatları da satış fiyatları da zaten belli.
Evet.
Her yerde aynı.
Evet.
Burada farklılık gösteren şey ne? Camlar. Camlarda da satmış olduğunuz ürünün markalarına göre değişkenlik gösteriyor aslında. Şimdi örnek veriyorum. <coughs> Uzak yakın bir arada multifokal bir cam alacaksınız. Şimdi multifokal cam bir tane mi?
Değil.
Değil.
Kesinlikle değil.
Yüzlerce çeşidi var değil mi?
Değil, evet hocam.
Hem aynı marka içerisinde bir sürü çeşidi var, hem de farklı markalar içerisinde bir sürü çeşidi var. Şimdi sen multifokal cam alacağım diye bir gözlükçüye gidiyorsun.
Aynen öyle hocam.
Gözlükçü sana multifokal bir cam fiyatı söylüyor. Sen başka bir gözlükçüye gittiğinde o marka ürünün fiyatını söylemiyor ki.
Başka bir.
Aynı marka ürün olsa zaten fiyat listesinde aynı fiyatı gösterecek.
Evet.
Dolayısıyla orada son tüketicinin konuya hakim olmamasından kaynaklı multifokal cam istiyorum, sanki her yerde multifokal cam aynı olmalıymış gibi, aynı fiyata sahip olmalıymış gibi bir yaklaşım göstererek sorgulamalar yapılıyor. Halbuki bir tanesi A firmasıyla çalışırıp A firmasının C ürününü anlatıyor. Öbür firma müessese B firmasının B ürününü anlatıyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani dolayısıyla her müessesenin çalıştığı firmalar, tavsiye ettiği ürünler ve fiyatlar birbirinden farklılık gösteriyor.
Farklı.
Tüketici bunu bilmediği için zannediyor ki aynı ürünü bana burada 1 lira dediler, öbür tarafta aynı ürünü 2 lira dediler. Öyle değil yani.
Birazcık öyle oluyor. Aynı zamanda zaten bu progresif camlar içinde konuşacak olursak kanal aralığı denen bir şey var ve bu yakın aralığını genişliği ve darlığına göre fiyatlar da değişiyor.
İşte ona girmedim. Yani segmentasyonuna girmedim. Yani burada insanlar daha kolay anlaşılsın diye bu şekilde açıklamak istedim.
Hı hı.
Tabii ki orada geçiş yumuşaklığı, koridor genişliği, bunların hepsi fiyatları etkiliyor.
Fiyatları etki ediyor.
Yani A markasının içerisinde A'dan Z'ye kadar ürün var. Şimdi A'yı mı teklif ettik, Z'yi mi teklif ettik bilmiyoruz ki.
Evet.
Dolayısıyla orada son tüketicinin bilmiyor olması, konuyu hakim olmaması, burada iş gene optisyenlik müessesesine düşüyor. İyi anlatması lazım.
Evet, optisyen arkadaşlarımızın da buradan akıllarında kalsın diyelim.
Evet. Evet. Çok iyi anlatması lazım.
Çünkü iyi anlatım olduğu zaman da müşteri de son kullanıcı da iyi bir şekilde bir cam seçebiliyor.
Evet.
Hocam teşekkür ederim sorular için.
Rica ederim.
Daha doğrusu cevaplarınız için.
Ne demek, rica ederim.
Biz bu proje için en azından size bir danışalım dedik. Bu proje için ilk başta sizin önerilerinizi duymak istedik.
Valla çok güzel. Daha da geliştirmek lazım. Sık sık yapmak lazım.
Hı hı. Evet.
Son tüketicilerin ulaşabileceği, görebileceği, sektör hakkında bilgi alabileceği bir kıvama getirmek lazım. Dolayısıyla buna sizlerin vakit ayırıyor olması çok güzel. Sizler vakit ayırıyorsanız biz de mutlaka vakit ayırırız. Biz de sektöre fayda sağlayacak olan her eylemin içerisinde oluruz. Memnun oldum yani, mutlu oldum. Teşekkür
Hocam biz
Çok teşekkür ediyoruz
ederim.
de teşekkür ederiz.
hocam.
Hocam çok kısa bir soru.
Tabii.
Hemen buradan birazcık lise eğitiminden kaynaklı söyleyeceğim. Hipermetrop yakını görememek midir? <laughs>
<laughs> Değildir. Hipermetrop yakını görememe kusuru olarak adlandırılır ama biz yakını görememe durumunu presbiyopi olarak adlandırıyoruz. Bir optisyen olarak nasıl adlandırmamız lazım? Yakını görememe sorunu presbiyopi olarak adlandırmamız lazım. Ne zaman ortaya çıkar? 40 yaşından sonra ortaya çıkar.
Şimdiden sonra aynı zamanda bir hastalık değildir.
Evet.
Evet, asla yani hastalık olarak adlandırmayalım. Aslında bir kusurdur. Refraksiyon genel olarak değerlendirdiğimiz zaman bir kusurdur. Refraksiyon kusurudur. Yakını görememe konusunu anlatacak olursak, presbiyopiyi anlatacak olursak bu da bence göz hastalıkları ile ilgili başka bir program olsun.
O zaman öyle yapalım.
Değil mi? Daha güzel olmaz mı?
<laughs>
Yani miyopu anlatırız, hipermetropu anlatırız, presbiyopiyi anlatırız. O zaman onu anlatırız.
Çok daha doğru olur hocam.
Yani.
Hocam çok teşekkür ederim.
Sonuçta son tüketiciye ulaşacağız ya.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim hocam geldiğiniz için.
Böyle yap. Rica ederim.
Bizim için vaktin sonu.
Evet hocam.
Hepinize iyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.
Evet, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.